Sınava çalışmak için geç mi kaldık?
Sınava çalışmak için geç mi kaldık?
Herkese selam, herkese merhabalar. Bugün Boğaziçi Üniversitesi'ndeyiz ve ben Ece.
Ben Sude.
Biz Kant Akademi koçları olarak bugün sınava çalışmak için geç mi kaldık? Acaba ne zaman başlamalıyız? A Y T'ye ne zaman başlanır? Ne zaman deneme çözülür? Ya da T Y T'de konularım bitmedi, ne zamana biter? Ya da T Y T üçüncü kez çalışmalı mıyım gibi gelen e, milyon tane soruları cevaplamaya çalışacağız.
Aynen.
Aslında bu sorular sınav sürecinde benim de kafamda dolaşan sorulardı.
Kesinlikle benim de çok dolaşıyordu.
E, ki ben görece diğer derece öğrencilerine göre çok da geç bitirdim konuları.
Hmm.
E, burada önemli olan nokta zaten konuları ne zaman bitirdiğinizden çok e, nasıl bitirdiğiniz.
Nasıl bitirdiğiniz kesinlikle evet.
E, onu da birazdan detaylıca anlatacağız.
Bak.
Şimdi senin konuların ne zaman bitmişti?
Açıkçası benim T Y T konularım hiçbir zaman bitmedi. T Y T'yi yazın on birin yazından beri çalıştım. Ama sene içerisinde de hep bayağı çalıştım yani. İşte süreç içerisinde denemelerle falan ilerlettim. Ama konu olarak tamamen konuları hiçbir zaman bitirmedim.
Benim T Y T sürecimse şöyle oldu. Benim dokuz ve onuncu sınıf temelimin sağlam olduğunu söyleyebilirim. onuncu sınıfın ikinci dönemine kadar. Çünkü neden ikinci dönemde pandemi patladı ve ben dersleri dinlemedim.
<laughs> Evet.
O yüzden mesela optik konusunu hayatımda hiçbir zaman bitirememişimdir.
Hmm. Ben de hiç çalışmaya bile yeltenmedim yani.
<laughs> O yüzden yanlış yaptım optiği ama pişman değilim.
Çok korktuğum bir konu. <laughs>
Ama siz bitirin bütün <laughs> konuları. Kötü örnek olmayayım şimdi. Şöyle ki dediğim gibi dokuz ve onuncu sınıfım hani iyiydi, sağlamdı. Ee, zaten okul birincisi olarak mezun olmuştum. Dolayısıyla e, T Y T'ye başladığımda da yetmiş net civarı bir netle başlamıştım. Hani on birde de T Y T'de T Y T için yaptığım ekstra çalışma şuydu. E, oturup paragraf e, çözüyordum ara ara.
Aynen.
Bir de e, dil bilgisine çalışıyordum.
Hı hı.
Yazım kurallarını noktalamaya çalışıyordum. O yazım kuralları noktalama da sanırım bu sene değişti müfredat.
Bayağı bir şeyler değişmiş. Evet, onlara kesinlikle bakın.
Dolayısıyla on birinci sınıfta yazım kuralları, dil bilgisi, paragraf olsun, ufak ufak problem olsun, bunları ara ara çalıştık.
Evet, bu arada ben bunu pek yapmadım açıkçası. on birde yine paragraf falan çözüyordum ama T Y T matematiğe hiç önem vermedim on birde. Sadece on bir matematiğe çalıştım. Ve bu bir hataydı kesinlikle. Siz eğer şu an on birseniz T Y T matematiğe bence yavaştan başlayabilirsiniz. En azından böyle ilk on iki konuyu falan tamamlasanız bile süper olur diye düşünüyorum.
Evet. Ama Sude sen on birde tamamlamamana rağmen on ikide tamamlayabildin.
Evet, bu kısım da biraz sıkıntılı aslında. on ikide hem T Y T'yi hem A Y T'yi bitirmeye çalıştım. O yüzden bu sene için çok zordu. Ama işte ikisi bir arada yürüyor mu sorusuna da bir tık cevap olabilir. Yürüyor ikisi bir arada. Bir tık daha yorucu oluyor. Evet ama ikisini aynı anda da yürütebilirsiniz diye düşünüyorum.
Yani eğer on ikinci sınıfsanız ve T Y T konularınız bitmediyse, on bir konularınız da sağlam değilse yapabilirsiniz.
Aynen.
Ee, benim hani yetmiş netten T Y T'mi on ikinci sınıf sürecinde yüz yüz on netlere çıkardım.
Hı hı.
on birinci sınıf konularım hiç tam değildi. on ikinci sınıfta on birinci sınıf konularımın hepsini bitirdim.
<chuckles>
Ve on ikinci sınıfta on ikinci sınıf konularını öğrendim. Bunları nasıl yaptın Ece derseniz yapılıyor arkadaşlar.
Evet, sınav sürecinde başta çok korkutucu geliyor bu arada. Ben de çalışmaya başlamadan önce biteceğine asla inanmıyordum. Ama çalışmaya başlayınca en azından bir yerden başlayın yani. Şu an işte geç kaldım, başlamayayım, direkt mezunu bırakayım gibi düşüncelere sakın kapılmayın ve hemen başlayın diye düşünüyorum.
Bu tarih çünkü çok erken. Hani mezuna kalma düşüncesini öncelikle aklınızdan sildiğinizde ve kalan vakti elinizden geldiğince verimli değerlendirmeye başladığınızda siz de zaten, e, gelişiminizi ka-, fark edeceksinizdir.
Evet.
E, bir de bu noktada hani biz bu kadar şey yaptık ama doğru çalışmayı bilmek de çok önemli.
Hı hı. Kesinlikle.
Yapabilirsiniz ama doğru çalışmayı bilirseniz yapabilirsiniz. E, doğru çalışmak ne demektir? Oturup bir planlama yapacaksınız. Hangi gün neyi çalışacağınız belli olacak. Hangi aralıklarla ne çözeceğiniz belli olacak. Ya da mesela bir gün tüm gün sabah oturup yüz tane paragraf çözmeniz bir işe yaramayacaktır.
Aynen. Onun yerine işte günlere bölerek atıyorum. Her gün yirmi tane çözerseniz sizin için daha faydalı olacaktır.
Bu çok ufak bir örnek aslında ama bütün dersler için geçerli.
Aynen.
Bir derse bir anda yığılıp ertesi gün hiçbir şey çalışmamak mantıklı bir şey değil.
Aynen. En yanlışı aslında bu oluyor genelde.
Evet, dengeli ve düzenli. <laughs> Aynı beslenme gibi dengeli ve düzenli çalışmanız gerek.
Evet, öyle bu arada.
Reçete yazıyoruz biz koçlar olarak.
Bu arada ben de koçluk almadan önce hiç düzenli çalışmıyordum. Fakat sonrasında koçluk alınca işte koçumla beraber haftamı planlamaya başladık. Gün gün neler yapacağımı belirledik. Ve bu gerçekten bana çok yardımcı oldu. O yüzden koçluğun sizin için de çok faydalı olacağını düşünüyorum.
Bu arada Sude Kant Akademi koçlarından koçluk alıp Kant Akademi'de koçluk yapan bir koçumuz.
<chuckles> Aynen. Onu da söyleyeyim arada.
<laughs>
<chuckles>
Bu şekilde yani, e, özetlemek gerekirse geç kalmadınız, başlamanız gerek.
Kesinlikle.
Sadece, e, gerekli motivasyonu bulduktan sonra, e, disiplinli bir şekilde ilerlemeniz gerek. Motivasyon, e, her zaman olmayabiliyor.
Süreç içinde elbet düşüşler olacak. O klasik yani.
Evet, bu çok normal. Burada da disiplin devreye giriyor. Devam etmek zorundasınız.
Aynen, hayalleriniz var, hedefleriniz var. Bunları gerçekleştirmek istiyorsanız bir emek de sarf etmeniz gerekiyor yani. Bu her işte böyle. İlla Y K S için değil.
Evet. Evet, kesinlikle. Bu şekilde umarız, e, hayallerinize ulaşırsınız.
Umarız.
Umarız her şey çok yolunda gider. Yaparsınız diyoruz.
İnanıyoruz.
<laughs> İnanıyoruz.
<chuckles>
<laughs> Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.